Bir gece, bir gece yani Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Bir kimse, bir kimse Arafa günü oruç tuttuğu takdirde iki senenin günahlarına kefarettir. Aşura günü oruç tuttuğu takdirde bir yılın günahlarına kefarettir. Her aydan üç gün tuttuğu zaman bir sene oruç tutmuş kadar sevap kazanır. İnsan Beytül, Beytül Mescidül Haram'da, Kabe-i Müşerrefe'de bir namaz yüz bin namaza bedeldir. Peygamber Efendimizin mescidindeki bir namaz bin namaza bedeldir. Mescidül Aksa'daki namaz beş yüz namaza bedeldir. Ve bu hususlar İslam ümmetine mahsus olan özelliklerdir. Kur'an-ı Kerim'in bir harfini okursan on sevap kazanırsın. Veya Kul huvallahu ahad surasını yirmi kere okuduğun takdirde Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş kadar sevap kazanırsın. Ve her gün farzların dışında on iki rekat namaz kıldığın takdirde Allah Celle Celaluhu sana cennette bir ev verir.